İşleminin sonucu kaçtır? Burada bir tane özellikten bahsetmek istiyorum. A eksi BI bölü A artı BI olan ifademiz neye eşittir biliyor musunuz? Eksi i'ye eşittir. Bu ifadem de bu ifadeye benzediği için eksi i'ye eşitleyeceğim. Şimdi nasıl eşitleyeceğim? Burada 1 eksi i'nin karesi fazlalık değil mi? Fazlalık. O zaman ben bunu ayırırım. 1 eksi i'nin 6. kuvveti bölü 1 artı i'nin 6. kuvveti şeklinde yazarım. Sonra 1 eksi i'nin karesi çarpı 1 eksi i bölü 1 artı i'nin 6. kuvveti şeklinde yazarım. Bu içerideki ifadem bu ifadeye benzediğinden eksi i derim. Yazayım. Eşittir dedim. Buranın da karesini alayım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi diyorum. Burası da ne olacak? Çarpı diyorum. İ üzeri 6 olacak. İ üzeri 6 kaça eşit? İ üzeri 4 çarpı i üzeri 2 eşit. İ üzeri 4 1'e eşit. İ üzeri 2 de eksi 1'e eşit. Hemen hatırlatayım. İ kök içinde eksi 1'e eşitti. İ kare eşittir eksi 1'di. İ üzeri 4 de 1'e eşitti. Burada yazarsam ne olacak? Buradaki ifadem eksi 1 olacak. Eksi 1 oldu. Şimdi buraya bakalım. İ kare yerine bir daha eksi 1 yazarsam eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecek ve yalnızca eksi 2i kalacak. Eksi 2i çarpı eksi 1'den cevabımızı 2i olarak bulacağız. Cevabımız D seçeneğidir.